Bende bu dünya derdi var sanma. Bana ağlama. Yazık yazık vah vah deme. Şeytanın tuzağına düşersen vah vahın sırası asıl o zamandır. Yazık yazık o zaman denir. Cenazemi gördüğün zaman el fırak el fırak deme. Benim buluşmam asıl o zamandır. Beni mezara koyunca elveda demeye kalkışma. Mezar cennet topluluğunun perdesidir. Mezar hapis görünür ama aslında canın hapisten kurtuluşudur. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneşle aya batmadan ne ziyan gelir ki? Sana batma görünür ama aslında o doğmadır, parlamadır. Yere hangi tohum ekildi de yetişmedi? Neden insan tohumu için bitmeyecek, yetişmeyecek zannına düşüyorsun? Hangi kova suya salındı da dolu olarak çekilmedi? Can Yusuf'un kuyuya düşünce niye ağlarsın? Bu tarafa ağzını yumdun mu, o tarafa aç. Çünkü artık hayhuyun mekansızlık aleminin boşluğundadır.